Doğa Eğitim Merkezi, Yalova ili Çınarcık ilçesinde bulunan ikinci Bölge Müdürlüğü Yalova Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Şube Müdürlüğü'ne bağlı Çınarcık Şefliği'ne ait yedi bin altı yüz doksan metrekarelik alanda faaliyete geçirilmiştir. Doğa eğitimleriyle çocukların sadece okudukları kitaplardan değil, kendi deneyimleriyle eğlenerek gelişmeleri, izleyici ve dinleyici konumundan çıkarıp aktif görevler verilip yapan yaşayan konumuna getirerek doğa koruma bilincinin kazandırılması amaçlanmaktadır. Doğa Eğitim Merkezi, eğitim sınıfları, sanal gerçeklik atölyesi, tahnit sergileme alanı, endemik bitkiler koleksiyon bahçesi, sera ve yaban hayvanları tanıtım alanından oluşmaktadır. Eğitim sınıflarımızda sokak hayvanlarının korunması ve davranış biçimleri, dünyadaki biyolojik çeşitlilik ve farklı yaban hayvan türleri hakkında bilgiler verilerek nesli tükenmekte olan türlerle ilgili farkındalık yaratan sunumlar yapılmaktadır. Yaban hayvanların tedaviden sonra doğaya uyum sürecini geçirdikleri alanda çocukların hayvanları birebir görerek öğrenmesi sağlanmaktadır. Serada çocuklara endemik bitkilerin üretimi ve doğadaki popülasyonun arttırılması için yaptığımız üretim çalışmalarını anlatmaktayız. Bunun yanı sıra saksılara tohum ekimi etkinliğimizi gerçekleştirip her öğrencinin saksısını eve götürerek gerekli sulama işlemini yapmaları ve bu sayede sorumluluk bilinci kazanmalarını amaçlamaktayız. Şeflik bahçemizde bulunan yirmi altı tür meyve ve orman ağacının isimleri, yapısal farklılıklarının tanıtımı ile çocukların doğaya olan merakının arttırılması amacıyla eğitimlerimize devam etmekteyiz.
Yürümüş, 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 ne nerelere gelmiş. Aferin salyangoza. Turuncu meyveler olacak. Bir güzel yiyeceğiz, tamam mı?
Yani anne.
Deyince içini yiyoruz. Belki tadına bakmayanlar olmuş olabilir. Benim sözümü dinlerseniz eve götüreceksiniz.
Ne oldu? Bir tane daha Bana versin.
Senin olsun. Senin olsun.
Çınarcık Doğa Koruma Milli Parklar Şefliği olarak biz burada yaralı hayvanların tedavisini yapıyoruz.
Deniz kabuğu bu.
Bu da Tokat tavuğunun yumurtasıydı değil mi?
Evet.
Gel. Sevin bakalım.
Boynuzları yok bunun.
Var.
Var var, boynuzları var yine.
Oo.
Yerinizde durursanız sevebilirsiniz.
Bir şey soruyor. Ben yapmadım. Bunlar. Tavşanları sevmek.
Leriyle. Evet.
Basıyorsun.
Çok güzel.
Sonra basıyorsun. Bırakıyorsun.
Bence evet. Bu da ne? Hayır.
Hepsini yapıyor.
Hangi meyve ağaçlarını gördük?
Elma.
Elma vardı. Başka?
Armut.
Başka söyle Güneş.
Avokado.
Avokado vardı. Evet, başka Ayşe?
Erik.
Erik.
Başka? Tavus kuşu.
Tavus kuşu vardı. Başka?
Tavşan.
Evet. Keçi vardı. Süper.
E, dün e, birinci sınıf öğrencilerimizle gelmiştik. Bugün de okul öncesi öğrencilerimizle geldik. E, öğrencilerimiz burada endemik bitkilerle tanıştılar, endemik hayvanlarla tanıştılar. Onları yakından görme fırsatı tanıdılar. Çok teşekkür ederiz öncelikle kuruma. E, daha sonrasında bununla ilgili sunum yapıldı öğrencilerimize. Hayvanlara karşı nasıl yaklaşılması gerektiği, hayvanların tepkilerini öğrettiler çocuklarımıza. Bunlarla ilgili güzel animasyon oyunları oynattılar. E, etrafı gezdik ve çok eğlendik.